Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlarımla oyun oynayacağız. Arkadaş, arkadaşlarım maç yapacak, ben de kaleye geçeceğim.
Beni tanıyorsunuz arkadaşlar. Videoda vardım. Bu arkadaş yeni geldi.
Baran kendisi.
Evet arkadaşlar, Baran. Arkadaşlar benim ıı, kazanacağımı düşünüyorsanız yorumlara İbrahim yazın.
Arkadaşlar beni kazanacağımı düşünüyorsanız da like atın.
Arkadaşlar hangi futbolcu gibi oynuyorsam o futbolcunun ismini ve numarasını yazın. Başlayalım.
Hadi Eren Pro başlat bakalım.
Eren Pro videonun senin sahibi.
Gol.
Değil.
Gol.
Direkt.
Korner.
Arkadaşlar vurdu buraya.
Ben e, dokunmadan
Direkt değil.
Tamam.
dokunamazsın. Penaltı yoksa.
Dokundu kanka.
Evet.
Dokunayım mı?
Salsana. Hayır.
Hayır. Ay düştüm.
Bir kere sıfır, iki kere.
Biraz yüksekten köşelere de
Aa.
Arkadaşlar Miraç'a selamlar. Baran bir diyeceğim var mı Miraç'a?
Onun da benden selamlar.
Kötü anlamda mı, iyi anlamda mı?
İkisi hem kötü hem iyi.
Allah.
gol. Bir sıfır.
Arkadaşlar bir sıfır.
Arkadaşlar.
Oğlum bir daha yürü.
Gol kanka.
Gol.
Kanka bir şey diyeceğim. Eren değdi değdi gol.
Korner.
Gol.
Gol.
Gol mü?
Bir bir.
Arkadaşlar bir bir golümü attım.
Bekle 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 dur.
Alayım mı?
Al.
Yukarı at.
Dur bekle yukarı atayım ver. Ver.
Tamam.
Ver.
Üç kere sekecek.
Bir, iki, üç.
Oh!
Top nerede lan?
Arkadaşlar çok iyi bir video olmadı. Nasıl bitiririz?
Ah! Elim! Elim!
Kanka.
Boş kaleye kaçtı.
Korner. Ver ben kullanayım.
Ama Felix. İbrahim ama.
Ben dokunmadan dokunamıyorum. Dokunma.
Korneri elle kullanan Baran.
Ne yapayım ben? Oo, dokunmamışım ben.
İbrahim penaltı, penaltı, penaltı.
Dokunmamışım. <laughs> Ben.
Pardon arkadaşlar.
Sıbanmak yok.
Gol.
Ama ya nasıl ya?
O zaman
Arkadaşlar beşte devre onda biter söyleyeyim. Hadi bismillah.
gol değil. Eren'den çıktı.
Oh!
Sen kanka sen vurdun benim ayağıma. Sen vurdun.
Oo.
Sen vurdun kalkarsa bak atarım golümü.
İbrahim bir şey yok.
Oha Baran.
Arkadaşlar özür dilerim, biraz fazla abandım.
Bekleyin arkadaşlar.
Baran sarı kart.
Dur dur dur.
Hadi arkadaşlar.
Lan gözüm yandı.
Arkadaşlar biraz Eren'e bir şey oldu. Videoyu iki dakika sonra başlatacağım.
Tamam tamam iyiyim iyiyim iyiyim.
Arkadaşlar iyi misiniz? Tamam. En sevdiğiniz YouTube kanallarını söyleyeceğiz arkadaşlar video sonunda.
Oş. Oğlum nasıl yiyorsun? iki iki.
Arkadaşlar yeneceğim kesin. Rahat olun.
Of! Atardım ben onu. At orada. At. Bir şey İbrahim'e. Ey ey ey.
El el el.
Arkadaşlar bir dakika.
Ya İbrahim.
Arkadaşlar şöyle bir kural kurduk dinlenirken. Şimdi Baran, e, diyelim ben kaybettim Baran'a. Sonra e, kaybeden Eren'le yapacak. Kazanan da kaleci olacak arkadaşlar. Şimdi ben Baran'ı yenersem ben kaleye geçiyorum ve bu ikisi yapıyor. Sonra da öyleyse sonra da kazanıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şu an penaltımı kullanıyorum.
Arkadaşlar penaltısını kullanıyorlar, kullanıyor. Kurtar, Eren Pro hesabı kurtarır diyorsunuz.
Arkadaşlar ben beni atar diyorsanız like atın.
Abone.
Ha, bak bir şey diyeceğim. İki yaparsa iki tane kullanırım ha.
İbrahim.
Gol kanka.
Değil.
Gol.
Ne?
Gol mü?
Gol.
Gol mü? Direkt.
Gol. Gol.
Gol.
Gol. Değdi ama bak itti.
Gol. Gol. Tamam. Kaç kaç?
Arkadaşlar.
Üç.
Ne oldu İbrahim? Bana atamaz diyordun.
üç iki. Baran yeniyor. Taç.
Ne kadar çıkmadı.
Korner, korner, korner,
Gol.
Taç.
korner.
Arkadaş gol.
Taç.
Taç, taç.
Gol.
Taç taç.
Çıkmamıştı ki.
Şuradan taç oldu. İbrahim ver şuradan.
Ben yapamadan dokunamazsın. Çekil de.
Dokun. Of, kendin attın.
Korner.
Eren'den. Senden senden.
Tamam ama sen attın.
Senden sana değdi.
Hayır değil mi?
Tuttum. Oha, kalecinin elindeydi lan pozisyon.
Kalecinin elinden, kalecinin elinden.
Tamam.
Arkadaşlar özür dilerim yine.
Baran attı. Baran attı.
Baran attı.
Arkadaşlar ayağım ayağı yok hiç.
Evet, korner.
Of yine bu korner.
üç üç.
Tamam.
Arkadaşlar. İnşallah yenerim.
Oh!
Ay <laughs> özür. Hadi kullan. Bir şey yapsana İbrahim'e atıyorsun ha.
Yok.
Bak.
Orada dur yani.
Oo! Oo! İbrahim sen free kick.
Nasıl bir iki? Hayır.
Free kick oğlum, İbrahim orada sıkıştı.
<laughs> Ondan.
Arkadaşlar ya. Hep benim üzerime oynuyorlar.
İbrahim solla vurmak zorundasın buraya.
Arkadaşlar Quaresma.
İbrahim solla vurmak zorundasın. İbrahim sol ayakla vurmak zorundasın.
Bunu da atabilirim. Tamam.
Onu atacaksan bu, buradan atacağım.
Tamam. Oh.
Çık ver benden.
Çok.
Aş aş vodka.
Gol sansın engelledim arkadaşlar.
Ver benden. Ben de.
Arkadaşlar Baran'ı
Tamam al bakıyorum.
Oğlum.
direkt yiyeceğim.
Kanka ne yapıyorsun? Ben dokunmadım. Ben dokunmadım.
Kalecinin üstüne yattı.
Arkadaşlar yok öyle bir şey.
Ben dokundum.
İbrahim İbrahim'e dokunmuyordum.
Kaleci dokunabiliyor.
İ sen de dokunmadı.
Kalecinin üstüne attın.
Ben buraya attım. İbrahim de buradaydı, dokunmadı.
Burayı geçmeyeceksen buraya at.
İbrahim seni bir
Hadi devam devam devam. dört üç. Ben öndeyim değil mi?
Hayır.
Yavaş yavaş.
Korner.
İbrahim'den ver.
Hayır, nasıl?
Değdi sana. Çarptı top.
Değdi mi? Değdi mi?
Değdi. Değdi.
İkiniz de kullanmıyorsunuz bak.
Ver.
Al.
Artık korner taş falan yok.
Tamam. Aç.
Oha.
Abi o öyle kelimeler, artık o kelime kullanmıyoruz.
Yok.
Abi ya. Ya yavaş lan.
Bir şey yok.
Tutma tutma. Çık kullanıyor.
İbrahim! Sarı kart.
Allah Allah. Tut çık kullanıyor.
Hayır, nasıl?
Ya İbrahim. Zıbanmak yok.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Ne?
Ay ben
Yavaş lan yavaş.
Oh!
Bir şey yok. Hoppa.
Gol.
Gol değil.
Gol.
Değil.
Hayır.
Bir tanesi gol.
Tamam, bir tanesi gol.
Dört üç İbrahim'in.
Arkadaşlar yeneceğim.
İbrahim atma. Allah Allah.
Kanka ben ne yapayım?
Solak değilim ama.
Oh! Oh! Ver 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 sana.
Ah.
Arkadaşlar İbrahim şu an düştü.
İbrahim hadi kalk, bir şey yok, hadi kalk.
İyi misin?
Uf, sıkıntı yok, tamam. Ah.
Zıbarmak yok.
Gol değil. Ulan bir şey mi? Halil İbrahim atıyor ya.
Öndeyim.
Bak. Kanka yok.
Ben bir şey yapmadım vallahi ben.
Dört.
Bitti bitti. Beş üç.
Arkadaşlar şimdi benim kaleci.
Ben.
Kaybedenler yok. E, kaybeden Eren'le yapacak.
Yok oğlum.
Ben
Şimdi de çok uzun olur diye bir dahaki video.
kaybedenler Eren'le yap.
Bir dahaki video.
Evet. Şimdi ben kaleciyim arkadaşlar.
Ya bir dahaki video diyoruz.
Arkadaşlar bir dahaki videoda bu turu ben kazandım. Diğer turu da Eren versus Baran olacak. Bu turu ben kazandım. Öyle arkadaşlar.
Herkese görüşürüz.
Herkese görüşürüz.